Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir videoyla sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, sevilen oyuncularımız Rabia Soytürk ve Caner Topçu'dan gelen harika görüntüleri sizlerle paylaşmak istedim. Her sözleri, her attıkları yeni paylaşımlar olay olan genç oyuncularımız yine sosyal medyada tüm dikkatleri kendi üzerlerine çekmişler. Duy Beni dizisinin yeni fragmanı yayımlanmış ve çok heyecan verici bir fragman olmuş. Arkadaşlar, yeni fragmanla ilgili ve oyuncuların oyunculukları ile ilgili çok sorular sorulmuş. Ve arkadaşlar, Caner Topçu ile Rabia Soytürk röportaj yapmışlar. Soru cevap videosu ve yakında yayımlanacaktır. Hangi sorulara cevap vermişler? Herkes merak ediyor. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek video.